Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Görmüş olduğunuz gibi bir mousepad'imiz var elimizde. Ve yüzeyi pert olmuş, her tarafı beyazlamış. Bunu ilk günkü fabrika ayarına nasıl getiririz onu göstereceğiz. Şimdi ben bu mousepad'i normalde değiştirmeyi düşünüyordum. Arka tarafı da böyle. Çok bir şey yok arkasına. Değiştirmeyi düşünüyordum. Neden? Çünkü görmüş olduğunuz üzere vasat bir şekilde duruyor artık. Yani çok kirlenmiş vesaire. Mouse sürüyorum. Çok üzerinde çok kirleniyor, çok tozlanıyor. Ben de bunu bu şekilde istemedim. Yenisini almayı düşünüyordum. Sonra araştırmaya girdim. Birkaç videoya baktım derken mousepad temizleme videolarına denk geldim. Dedim ki biz daha önce klavye temizledik mi? Evet temizledik. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi de mousepad temizliyoruz. Klavye temizleme videosunu da görmek istiyorsanız üstteki şurada çıkıyor. Ona gidip tıklayabilirsiniz. Diyelim. Şimdi ne yapıyoruz? Elimizde deterjanımız var şurada. Geçen sefer de kullandığımız gibi. Bir de bir adet bulaşık süngerimiz var. Bunun üzerinde bu şekilde kullanacağız. Şimdi biraz sıcak suyumuz var tabii ki. O da hemen burada. Onu da göstereyim size. Ama kaynar olarak dökmeyeceğiz üzerine. Çünkü niye? Alt tarafı lastik. Komple hasar almasın, bir şey olmasın diye. Şimdi bu sıcak suyumuza biraz soğuk su karıştıracağız. Havada zaten kış olduğu için oldukça soğuk oldu bile su. Şimdi bunu çok az ıslatacağız. Şöyle yapayım biraz, elime dökeyim. Ya da şöyle hafifçe bir dökelim. Biraz ıslansın kendisi. Ki üzerinde köpürebilsin bizim deterjanımız. İyice böyle bir etrafa yaydık. Siz kafanıza göre artık nasıl yapıyorsanız o şekilde takılabilirsiniz. Elime de bu arada şeyler geliyor. Bazı parçalar gibi şeyler. Onları da temizlemiş olacağız. Şimdi üzerine deterjanımızı döküyoruz. Çok az. Abartmadan şöyle biraz gezdirsek yeterli. Ve bulaşık süngeriyle ne yapıyoruz? Bu arkadaşı bu şekilde köpürtüyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi biz ne yapalım? Buraları biraz hızlandıralım. Siz komple izlemenize gerek yok burayı. Bu arada aynı şekilde arka tarafını da yapıyoruz ama arka tarafını tırtıklı yüzeyli yapmıyorum. Hasar görmemesi adına, çünkü kauçuk bir yer. Ne olur masa yapışmaz. Bu sebepten ötürü yumuşak tarafıyla yapıyorum. Ve aynı şekilde oraları da tam gaz köpürtmeye devam ediyoruz. Bu şekilde siz de böyle yaparak temizleyebilirsiniz. Böyle arada sırada da biraz sıcak su ilave edip tekrar köpürtmeye devam ediyorum. Böylelikle ne oluyor? Daha da temizlemiş oluyoruz kendisini. İçindeki yağlar vesaire de varsa çıkıyor diyelim bu şekilde. Evet, şu anda da mousepad'imizi ne yaptık? Yıkadık. Şimdi biraz durulayacağız ve ikinci tura geçireceğim. Çünkü benimki oldukça kirlenmiş. 2 yıldır kullanıyorum kendisini. Bu sebepten ötürü bu şekilde duruluyoruz suyun önünde. Soğuk su ya da ılık su olabilir, fark etmez. Kaynar su kullanmayın, dikkat edin, yoksa mousepad'in kenarları açılabilir. Benimkinde herhangi bir sıkıntı yok. Zaten 2 yıldır da kullanıyorum kendisini. Güzel bir mousepad bu arada. Almak isterseniz de linkini açıklama kısmında veriyorum. Oradan alabilirsiniz.
SteelSeries'in QCK mousepad'i kendisi. Ne güzel konuştuk. Her neyse. Şimdi biraz duruladık bu şekilde. Şimdi ikinci turla tekrar devam edeceğiz. Aynı işlemleri bir daha yapacağım. Orayı izlemenize gerek yok dilerseniz diyelim. Şimdi biraz duruladık ve ikinci tur zamanı. Evet, şu anda ikinci turda sizlerle birlikte tekrar aynı şekilde deterjanımızı döküyoruz. Bu arada bizim kullandığımızın markası bu. Onu da sonra belki merak edersiniz diye gösterdim. Siz herhangi bir bulaşık deterjanı ya da çamaşır deterjanı kullanabilirsiniz. Deterjan olması yeterli. Hatta sabun bile kullanabilirsiniz. Bu sabunun şeyine göre değişebilir gerçi. Ama sabun biraz zor olabilir. Kalıp sabun kullanırsanız. İşte sürmek vesaire köpürtmek. Artık o da size bağlı. Nasıl yapmak istiyorsanız o şekilde yaparsınız. Şimdi ikinci turla görüyorsunuz ki tekrar bu şekilde bir köpürtüyoruz. Çünkü ilkinde bayağı bir kir çıkmıştı. İkinci yapıp bir de temizlik turu yapalım. İçini işlemiş şöyle komple çıkartalım. Bu sefer yumuşak tarafıyla yapıyorum. Sert tarafıyla yapmıyorum. Su bu arada soğuk. O yüzden birazcık sıcak su döküyoruz ki şekilleri emelim onunla. Şunun üstüne dökelim ki kirleri daha iyi çıkartabilsin. Bayağı da bu şekilde kanlı temizlik kanalına çevireceğiz. Makyaj da yapalım mı ister misiniz? İsterseniz yorumlar kısmına yazın. Abi makyaj videosu gelsin diye onu da çekeriz. Kardeşimi konuk edeceğim orada. Ona hep birlikte makyaj yapabiliriz isterseniz. Evet, görmüş olduğunuz üzere mousepad'imiz neredeyse kayboldu. Bu tarafını iyice yıkadık, iyice köpürttük. Şu şekilde. Şöyle bir bakalım nasıl olmuş. O gayet iyi. Yüzeyi artık pürüzsüz. Bu pürüzleri de komple söktük aldık. Demek ki kir içine işlemiş. Tabii 2 yıldır yani ellerimiz üzerinde dolaşıyor. Tek ellerimiz değil. İşte masaya gelen tozlar, kirler, işte bardaklar. Bardak falan da koydum orada bazen üstüne. Siz koymayın bu tip şeyler. Çok nadir de olsa böyle şeyler yapıyorduk. Hemen şöyle bir daha bir geçelim üstünden. Logoyu oraya çok yapmayacağım çünkü logoyu sökmek istemiyorum. Bu şekilde mouse'umuzu sıfır hale getirdik. Şöyle iyice temizledik kendisini. Evet, şimdi arka tarafına gelelim. Bu arada hiç sormuyorum, nasılsınız, iyi misiniz? Afiyette misiniz? Eğer afiyette değilseniz umarım tez vakitte afiyette olursunuz. Kötüyseniz de iyileşirsiniz. Ne diyeyim yani, başka söyleyecek bir şeyim yok. Elimden gelecek de bir şey yok ekstra. Bu arada herhangi bir sorunuz olursa açıklama kısmında Discord linkimiz var. Oraya tıklayıp bize sorularınızı iletebilirsiniz. Diyelim. Şu şekilde iyice temizledik. Evet, artık görmüş olduğunuz üzere köpüğümüz beyaz çıkıyor. Sarı değil. Bu da iyi işaret. Niye? Çünkü demek ki iyice temizlemişiz. Kirden eser kalmamış. Şimdi ne yapacağız? Tekrar arkadaşımızı durulayacağız. Az sonra hemen ardından da kapanışa geçeceğiz.
Evet, şu anda durulamaya tekrar geri geldik. İkinci kez durulamamızı yapıyoruz ve artık temiz bir şekilde duruluyoruz. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bu şekilde bir iyice soğuk suyla önce bir duruladım. Duruluyorum daha doğrusu. Kenarlarını, köşelerini iyice. Bu arada kenarlarında bazı ipler vesaire çıkmıştı. Yani sökülmeler gibi şeyler mevcuttu. Onları da çakmakla düzelteceğim. Mousepad'imiz ne olduğu zaman, kuruduğu zaman. Yani bu video daha henüz bitmedi. Daha bu mousepad kuruyacak vesaire, size bir de o halini göstereceğim. Ondan sonra işimiz bitiyor. Sevgili seyirciler, sevgili arkadaşlar, sevgili takipçiler. Ya da YouTube'dan denk gelen ama abone olmayan %99'u kesim. Evet, bu şekilde temizledik ve görmüş olduğunuz üzere artık mousepad'imiz neredeyse sıfır gibi. Şimdi bir de ılık suyumuz vardı. Onu da hafiften şu şekilde üzerine gezdireceğim. Bu su ılık mı? Evet, ılık ama biraz kaynar. Bu yüzden biraz da soğuk su koyuyorum. Bu dikişlerin açılmaması için ya da yapışkanlığının sökülmemesi için maksimum ılık olması lazım arkadaşlar. Daha üst olursa mousepad'iniz sökülebilir. Yani o yüzden soğuk suyla da yıkayıp temizleyebilirsiniz diyelim size. Şu şekilde her tarafına döktük. Şöyle arkasına dökelim diyelim. Bu şekilde evet, mousepad'i ne yaptık? Komple temizledik. Tabi biraz deterjan kalmış mı? Sağda solda hemen bir kontrol ediyoruz. Böyle bakarak anlayabilirsiniz. Sıkarsanız biraz belli eder kendisini. Görmüş olduğunuz üzere deterjan izleri, ufak tefek köpükler çıkıyor. Bu yüzden biraz daha bunu yıkayacağız. Evet, görmüş olduğunuz üzere köpüklerimizden komple arındırdık. Kendisini böyle sıktığımızda artık herhangi bir şey çıkmıyor. Elimize şu şekilde ovalayarak yaptık. Derken arkada çok az kalmış ama bunlar da gider diye düşünüyorum zamanla. Bak.
Gider gider.
Yani biz bunu. Evet, işte komple ne yaptık? Köpüklerinden arındırdık. Artık hiçbir şey kalmadı. Şimdi ne yapacağız? Götüreceğiz bunu. İpe atacağız balkonda kuruması için. Biraz kuruduktan sonra, nemleri büyük ölçüde çektikten sonra da malum kıştayız. Kombimizin üzerine, yani peteğimizin üzerine atacağız. Ve o şekilde kurutacağız. Tekrar görüşeceğiz. Evet, yaklaşık bir gün geçti aradan. Mousepad'imizi kuruttuk ve görmüş olduğunuz gibi ortadaki beyaz kirler vesaire hiçbir şey kalmadı. Tertemiz oldu. İlk günkü gibi oldu. Sadece şu köşeleri vesaire oraları çok yapamamışım. Hani oraya kadar götüremedim. Genelde bu orta kısma yapmıştım. O sebepten ötürü kenarlarda çok hafiflik bir beyazlık kalmış. Oraya daha dikkatli yaparsanız siz o da kalmayacaktır. Komple temiz olacaktır diyelim. Görmüş olduğunuz gibi sıfır oldu. İlk günkü hale döndürdük kendisi. Hatta şu an parlıyor da, gayet güzel oldu diyebilirim. Bir de arka tarafına bakalım. Arka tarafı da bu şekilde. Orada da genel iş kenarlarda çok ciddi şekilde toz birikmeleri vardı. Bayağı kirlenmişti. Şu an sadece biraz şurada toz gelmiş. O da dışarıda beklediği içindir. Onun üzerinde, onun dışında herhangi bir hiçbir şey yok üzerinde. Başarılı bir şekilde oldu mu işlem? Evet, başarılı bir şekilde oldu. Mousepad'de herhangi bir açılma vesaire olmadı. Kurutluk, kenarlarında vesaire kalkma hiçbir şey olmadı. Her yeri sapasağlam duruyor. Ve aynı şekilde kullanıma hazır bir şekilde duruyor. Daha da söyleyecek ekstra bir şeyimiz yok işte. Evet, bu videodan da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güzel oldu. Tavsiye ederim.